Oyun Doktorum kanalı hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün büyülü bir şatodan kaçıyoruz. Hatta şatodan kaçmıyoruz, şatoya gidiyoruz. Bir büyüye ihtiyacımız var ve onu onu çözeceğiz. <laughs> Asel gördüğünüz gibi burada büyü yapıyor. Kendisi de büyücü olma yolunda. Şimdi Asel'le gidiyoruz ve şatoda büyü yaptıracağız. Asel'cim burada buradakilere basma. Şimdi hemen bunların üstüne atlayalım. Ve trene mi bindin Asel?
Evet.
Wow, tren de çok ciksmiş. Aman diyeyim, basma onlara Asel. Arkadaşlar çok güzel bir yere geldik. Görüyorsunuz her taraftan büyülü büyülü balonlar çıkıyor. Ve bunlara basmadan geçiyoruz. Asel harbiden çok iyi. Aa kardeşim ya gitti ya. Neyse hadi gel hadi gel.
Bekler misin?
Tamam hadi gel abicim. Aa burada bir yıldız var. Oo, buradaki vagonlar da var.
Bekle, ben sana göstereceğim.
Tamam hadi gel, bekliyorum. Arkadaşlar burada şimdi gideceğiz. Büyücü bir kadın var. O kadından özel bir büyü öğreneceğiz. Ve o büyü sayesinde değişik güzel diyarlara gideceğiz arkadaşlar. Ee, bir Asel dur, koşmasana kız, beni de bekle. Geldim. Arkadaşlar işte o büyü sayesinde özel diyarlara gideceğiz.
Allah.
O diyarlarda bizi sürpriz eğlenceler bekliyor. Bu eğlenceleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu videoya da like atarsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar.
Aa!
Şimdi geliyorum. Gene mi düştün abicim? Tamam, hiç sıkıntı yok. Bugün çünkü yanımızda can iksiri var.
Bekle hadi.
Öldükçe yeniden doğabiliyoruz. Hiçbir sıkıntı yok o yüzden. Hadi geç abi, koş abicim önden.
Aa!
Abim ama sen de böyle hep düşüyorsun, hep düşüyorsun ya. Arkadaşlar Asel birazcık beceriksiz. Oo, ben gidiyorum, gelirsin sen. Bugün Asel heyecan yaptı galiba. Heyecan mı yaptın Asel?
Hayır.
Heyecan yapmadın. Niye yanıyorsun sürekli o zaman? Allah. Ben de yandım. Gördünüz mü? Durun, mikrofonumuzu şurada unutmuşuz.
Aa!
Onu da şöyle alalım. Belki sesimiz az gelmiştir size.
Aa, bekle bekle.
Şimdi yükselecektir. Hadi.
Bekle bekle.
Ee, dur.
Bekle.
Tamam ben devam ediyorum, sen gelirsin. Şöyle şuraya da atlayalım. Buraya da atlayalım. Buradan da aşağı inelim. Oo. Kitap koymuşlar.
Ben geri doğamıyorum.
Üstlerine basıyoruz. Görüyor musunuz? Hadi. Asel geliyor musun?
Doğamıyorum.
Neden? Aa, Asel, Asel takılı kalmış arkadaşlar. Bakın Asel'in oyunu takılı kalmış. Hemen şuradan tıklıyoruz. Ve reset karakter diyoruz. Bir dakika, yapamadık. Reset karakter diyoruz. Hemen devam ediyoruz. Bu kadar da durmuşken bu arada kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın lütfen.
Bekler misin?
Değerli yorumlarınızı da bekliyoruz. Hadi devam edelim şimdi. Hop hop bir de hop bir de hop yavrum.
Ya ben niye ölüyorum?
Ve bu arada kanalımıza abone olan Batuhan, Ahmet, Sevgi, Hakan ve Yaşar kardeşlerimize çok teşekkür ederiz.
Abi.
Sizleri çok seviyoruz. Yeni abone, yeni abone olan arkadaşların da isimlerini okumaya çalışacağız arkadaşlar.
Bekle, geldim.
Lütfen siz de adınızı okumamı istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Hadi devam edelim. Şimdi ve bu arada adınızı kesin okumamı istiyorsanız yorumlarda abone oldum yazarsanız kesinlikle okurum arkadaşlar.
Abi ben bakıyorum hemen bakıyorum.
Bakıyor musun? Kim abone olmuş? Hemen söyle. Hemen söyle, geliyor. Geliyor geliyor geliyor.
Zehra, Ahmet,
Zehra, Ahmet ve Hadi.
Sonuncusu.
Hadi söyle.
Diğeri de.
Söyle hadi.
Söyle, sanki bekle söylüyorum baba.
Söyle. Aha Asel arkadaş.
Arkadaşlar bir tane de Zehra.
Tam Zehra, Ahmet, başka?
Başka bir şey yok.
Gene mi Zehra? Aha iki tane Zehra varmış arkadaşlar kanalımıza abone. Kanala abone olduğunuz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bu arada büyücü e, cadı teyzenin sen geri mi dönüyormuşsun?
Ben geri dönüyormuşum.
<laughs> Asel parkuru tersten yapıyormuş ya. Bu kız iyice şapşık oldu. Aa burada biri daha var Asel.
Arkadaşlar bakın.
Hızlı hızlı yapalım da büyüleri bizim almamız gerekiyor. Bu arada her tarafa büyüler saçılmış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar hep cadının şeyleri galiba, iksirleri.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Ya Asel geri geri gidiyormuş, gördü arkadaşlar. Hadi devam edelim. Ne yapıyorsun dostum burada? Ay manyak ya, neyse biz devam edelim. Böyle hop ballı yumurta, hop yavrum, venezik venezik.
Sana, sana bir şarkı söyleyeyim mi?
Ha. Söyle bakalım.
Bal yumurta hop yapıyorum benim.
Da hop yavrum, venezik venezik. Asel buradan tamam.
Sana bir şarkı söyleyeceğim.
Tamam söyleme daha fazla, yeter. Hadi devam edelim. Şimdi cadı bizi yakalayacak, ondan sonra diyecek ki büyülerimi size veremem.
Cadı arkamda geliyor.
Ne arkanda mı? Aman tanrım dedim.
Düştü.
Düştüm düştüm. Şimdi arkadaşlar gene bakın, bir cadıcı, cadı bile ne kadar çok kitap kullanıyor, görüyor musunuz arkadaşlar?
Bak. Düştü.
Kitap okumak çok güzel bir şey.
Ben şimdi sana büyü yapmam mı?
Lütfen kitap okumayı unutmayalım.
Büyü yapayım mı sana?
Akşamları yatmadan önce falan kitaplarımızı okuyalım. Hayır Asel, biz büyü öğrenmeye gidiyoruz.
Büyü yapayım
Sen diyorsun ki büyü yapacağım diyorsun.
mı?
Hadi hadi. Koş koş. Allah, burada lazerlere basmadan. Arkadaşlar o parkur işinde ben çok iyiyim ya. Ay, hadi devam edelim bu arada. Hemencecik taşların üstüne uçan taş yapmışlar. Aa, gördünüz mü? Şapkaymış, taş değilmiş. Ben bunları taş sandım. Oha çok güzel görünüyor. Dur, hayır teşekkür ederim.
Sakın alma tacımı, o benim.
Şimdi bir dakika. Hop hop hop. Tamam, taş değil onlar, şapka ya. Burada sağdan mı gidelim, soldan mı gidelim?
Ya, gözümü patlattı.
Soldan gidelim. Hemen devam ediyoruz. Aselcik geliyor musun arkadan, yoksa büyüleri yalnızca ben öğrenirim. Sen burada kalırsın. <laughs> Oha, cadının süpürgesini gördünüz mü?
Ben biliyorum ki sen yap.
Cadının süpürgesini gördün mü sen, cadının süpürgesini?
O benim, benim.
Üstüne bastım geçiyorum. Tamam hadi hadi gel hadi. Arkadaşlar devam edelim. Yıldızları da topluyor. Vay, yandık ya. Arkadaşlar yanmışken kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar biz bu videoya on bin, on altı, on sekiz geldi.
on altı bin like bekliyoruz arkadaşlar. Daha hiç o kadar like'ımız olmadı ama inşallah bizim de o kadar çok like'ımız olur.
on altı bin.
Değil mi Asel?
Evet.
Biz Oy, yukarı çıkmıyormuşuz. Biz çok mutlu oluruz gerçekten o kadar like gelirse. İnşallah öyle like'ları biz de alırız. Bize bu aralar böyle yüz like geliyor, iki yüz like geliyor.
Geliyorum.
Çok mutlu oluyoruz. Evde parti veriyoruz Asel'le, değil mi Asel? Böyle şarkıyı açıyoruz. Çılgınca dans ediyoruz. Hadi yapalım bir tane.
Tamam yeter bu kadar.
Ben sen
Hadi devam edelim. Şimdi buraya kadar gelmişken şu cadının da büyülerini öğrenmeden gitmeyelim.
hop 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 hop.
Bayağı buralar sihirli diyarlar arkadaşlar, görüyor musunuz?
Abi bak benim tuvalete yaptı arkadaşlar.
Devam edelim. Arkadaşlar nereye atmış görebildiniz mi? Ya neyse hadi ben devam ediyorum. Aha, cadının süpürgelerinden yukarıya doğru tırmanıyorum Asel, görüyor musun? Umarım cadı beni yakalayıp büyülemez. Beni bir kurbağaya dönüştürürse aba.
Yam yam.
Hemen hemen tahtaların üzerinden atladım.
Ben dönüştürdüm seni kurbağa.
Oha, cadının bak bak büyüsü yarım kalmış, büyüsünden yol olmuş. Yolu takip ediyoruz arkadaşlar.
Bitti.
Hop be hop be.
Aa portal.
Arkadaşlar buraya geçmeden şuraya bir bakar mısınız?
Portal.
Bakın ne kadar ne kadar büyük, görüyor musunuz? Oha, neyse kapıdan geçelim.
Şimdi
Hemencecik geçtik karşıya. Şimdi ne taraftan? Ee, bu taraftan değil galiba, bu taraftan.
abi sana bir tane söyleyeceğim.
Söyle abicim.
Hamsi tavaya koydum, başladım oynamaya.
Hemen hemen geçtim karşı. Ya Aselcim hadi ya, bu bölümden kaçmamız gerekiyor, gitmemiz gerekiyor. Şu şatoya bir türlü giremedik.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Sen orada hala bundan mı korkuyorsun cadıdan? Niye korkuyorsun abim? Yanında abin var. Ben seni, ben sen, sen cadı mısın?
Benim cadı benim.
Sen cadı mısın kız?
Evet. Şaka yaptım şaka.
Eyvah, Asel, Asel cadıymış arkadaşlar. Aha, aşağı düşüyordum az kalsın. Hop. Aa bu ne?
Ben de
Balonum var elimde. Aa uçabiliyorum. Dur bir dakika. Allah. Bir dakika. Balonun özelliğini gördün mü Asel? Bak şimdi.
ben
Boing. Boing. Oha çok iyi.
abi şuraya kadar gitsene.
Efendim abicim. Oraya kadar gidemem. Yolun dışına çıktığım zaman ölürüm. Sen benim ölmemi mi istiyorsun kız? Aa kaydıraktan. Allah Allah aşağı kayıyordum. Aşağı kayıyordum, gördün mü?
Şuraya gitsene.
Aa, aa bitti.
Zıpla.
Dur. Ne oldu?
Zıpla.
Bir dakika, bitti mi? Tebrikler oyun.
Zıpla orada.
Dur buradan mı zıplayayım?
Evet.
Boing. Hani olmuyor hiçbir şey.
Balonunu al zıpla.
Wow! Bütün büyüleri öğrendim galiba. Çünkü yani şatonun sonuna geldik. Kaydıraktan da geldik. Galiba gidecek başka bir yer yok. Tebrikler oyuncu. İnceleyin. Ama neyi inceleyeceğiz? Galiba bitti arkadaşlar. Şatonun sonuna geldik. Büyüleri de öğrendim galiba. Bu balon da bana kaldı. Şöyle balonla aşağı atlasam ne olur? <laughs> Aşağı atladık. Balonumuz gitti. Yok, balonumuz elimizde. Arkadaşlar şatoya gidecektik. Şatonun dışına geldik.
Abi baksana.
Galiba burayı, burayı bize hediye ettiler, öyle mi Asel? Arkadaşlar neyse buraya kadarmış. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.